Çok kıymetli muhtarlarımız, azalarımız, değerli eşleri, Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilçe başkanı, ilçe yönetim kurulu üyeleri, hepinize davetimize icabet ettiğiniz için teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum. Bugün olması gereken şey toplumun bütün katmanları, yani bu coğrafya üzerinde yaşayan, bu bayrak üzerinde yaşayan bütün yurttaşlarımız, bütün vatandaşlarımız, siyasal, dini, etnik farkları ne olursa olsun o kardeş sofrasına hep birlikte oturmaları. Bunun dışında başka bir hiçbir çıkar yolumuz yok. Hani Hacı Bektaş'ın güzel bir sözü var ya, iyi insan iyidir diyor. Vicdanı olan, ahlaklı olan, insanla ilgili merhameti olan iyidir. Bu kentin bize sunduğu bir görev var. Bir kamu görevi yapıyoruz. Kamu bizi onurlandırıyor, şereflendiriyor, itibar veriyor. Bunu hak yolunda kullanmak lazım, hakka inanarak. Bunu kibre, bunu başka bir alana sürüklediğimiz an gerçekten hizmetten ziyade kente zarar veririz. Bizim temel düşüncemiz bu duygularla, bu düşüncelerle öncelikle muhtarlarımızla, meclis üyelerimizle, toplumun bütün kesimleriyle barışık bir şekilde bu kentin temel meselelerini çözmek. Biz inancın ne olursa olsun, inancını yerine getiren her yurttaşın hizmetinde kendimizi görevli biliyoruz. Kimseyi ayırmadan, bütün çocukların derdine, yatağa aç giren vatandaşın sıkıntısına, yoldaki kaldırıma, yapılacak parka gerçekten hizmet etmek için varız diyorsak, burada hem bazen eleştiriye açık olacağız, hem de karşılıklı fikir alışverişinde bulunacağız. Bizim bir tek devletimiz var. Bizim bir tek bayrağımız var ve bir tek vatanımız var. Bu üçüne sahip çıkmadıktan sonra o konuda yeri ve zamanı geldiğinde gerekli hassasiyeti göstermiyorsak orada bir sıkıntı var arkadaşlar. Çünkü bizim gittiğinde biz yok oluruz. Devletimiz gittiğinde Suriye oluruz. Bayrağımız gittiğinde Suriye oluruz. Vatanımız gittiğinde Suriye oluruz. Eleştirebiliriz. Bu ülkede ilk defa siyasal partiler iktidardan gelip gitmiyor mu? Ama baki olan bir devlet var. Oradaki eleştirilere gerçekten dikkat etmek lazım. Çünkü bizim devletimiz. Bizim bayrağımız ve bizim vatanımız arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bizim için gerçekten çok kıymetlisiniz. Çok değerlisiniz. İnanıyorum ki daha çok iletişim içerisinde olursak birbirimizi daha çok anlamış oluruz. Daha rahat etmiş oluruz. İletişim kanalları açıldıkça işler birazcık daha rahatlar. Ben geldiğiniz için, bize onur verdiğiniz için hepinize şükranlarımı, saygılarımı ve hürmetlerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun.